on sekizinci ve son bölüm. Denge ve yeni başlangıç. Alp Aruz ve Erlik Han arasındaki mücadele, Iduk Çınar'ın eteklerinde gökleri ve yerleri sallayan ruhsal bir çarpışmaya dönüştü. Işık tılsımının saf enerjisiyle güçlenen Alp Aruz, Erlik'in karanlığını püskürtürken, Kampınar ve Ayzapar halkı ya da taşından yayılan dengeleyici enerjiyle kahramanlarına destek oldu. Umay Ana'nın ruhu gökyüzünde belirerek Ayzapar'ın ruhsal kalkanını güçlendirdi. Sonunda Erlik Han'ın ruhu ışık tılsımının ve Ayzapar halkının birleşik inancının gücüyle paramparça oldu. Boyut kapıları çığlıklar atarak birer birer kapanmaya başladı. Dünya karanlık güçlerin pençesinden kurtuluyordu. Ancak bu büyük savaşın ardından dünya tamamen normale dönmedi. Yıkılmış şehirler yerinde kalsa da artık umutsuzluk değil, yeşeren bir umut vardı. Kutlu Işık Han'ın ruhsal bedeni savaşın ardından yavaşça soldu. Görevi tamamlanmıştı. Arkasında bıraktığı en büyük miras Alp Aruz ve Kampınar'ın omuzlarına düşen yeni bir çağın inşasıydı. Ayzapar sadece bir kale şehir olmaktan çıkmış, dünyanın ruhsal merkezi haline gelmişti. Alp Aruz, Ayzapar'ın yeni Alp'i olarak, Kampınar ise başkam olarak bu yeni çağın liderliğini üstlendiler. Ya da taşı Iduk Çınar'ın kalbinde sabitlenerek dünyanın ruhsal dengesini koruyan bir fener gibi parlıyordu. İnsanlık geçmişin derslerini unutmamak için kendi hikayelerini ve mitlerini anlatmaya devam etti. Artık her yeni doğan çocuk Ayzapar'ın sözlerini öğreniyor, kahramanlıkları ve inancın gücünü nesilden nesile aktarıyordu. Dünya karanlık ve aydınlığın, unutuş ve hatırlayışın arasındaki dengeyi bulmuştu. Bu denge kırılgan olsa da her anlattıkları hikayeyle, her hatırladıkları efsaneyle daha da güçleniyordu. Ayzapar sadece bir şehir değil, bir umut, bir inanç ve bir gelecek sembolüydü.